O şeyde hoşuma gitmişti de abi. O geçen Fatih'te yaptığınız derste e, hani başını bağlamak işte gençlerin demiştiniz ya.
Ha.
Başını bağlamak aslında bağladığı nefsinde gömülü olan hissine bağlamak.
Tabii canım.
Yani o da
Bu halk lisanında geçiyor bu. Başını, başını bağlamak.
haklısın, evet.
Halk, halk, halk. Yani çocuğu e, hayattayken öldürmek. Üstad demişti. Müstesnalar kaydı bozmaz. Bazı şeyler var. Yani nurcu, nurcu aileler var. Hatta Üstad'ın ifadesiyle e, erkeklerinden daha çok hizmet yapıyorlar. O istisna teşkil ediyor. Fakat e, umumiyetle olan kaide e, başını bağlamak demek dünyaya bağlamak demektir. Adam şey, çocuğun iflahını kesmek. Onun için, onun için ben diyorum
Yani hı hı.
La tekul lehuma ayeti geçiyor. Ana babaya karşı of dahi demeyiniz derken ayet gene Kur'an'da geçiyor. Ee, yani la tutihuma, o ana babaya itaat etmeyiniz. Zaman için daha önde gelen bir şey var. Kayıt var. Eğer kitapta yeri olmadık bir teklifte bulunurlarsa la tuti'huma, onlara itaat etmeyiniz. Niye? Allah böyle diyor, ana baba da böyle diyor. Tersini söylüyor. Hatta ayete geçiyor da bunu ayet şey olarak gösteriyor. Allah Allah'ın isteğiyle kişinin kendi, ana babanın isteği arasında bir mücadele tarzını veriyor.
Yani şunu demek istedim abi. Yani başını bağlamak derken aslında zahirde görünen ne değil de kendinde gömülü olan bir hissine aslında bağlanıyor.
Haliyle, ha, haliyle de
Yani yine kendine tap, tapıyor oluyor.
e, hali gene kendisine dönük.
Kendisine dönük yani.
Evet.